Çok güzeldi. Kuş sayın abonelerim, bunu göremiyorum. Göçmen kuş mu? Kaçmış mı bilemiyorum ama çok süper. Kırmızı, yeşil, beyaz. Rengarenk mavi. Dört çeşidi var. Şu anda kameraya yakalandı mı bilemiyorum. Yakından gördüm, geldi yanıma kondu çay üzerine. Çay bezinin üzerine kondu. Şimdi dolanıyor burada. Ama göremiyorum şu anda, ağaçlar arada. Sayın abonelerim. Şimdi mandalina'nın şurada bir yerde saklanıyor. Çok süper bir kuş. Şurada Zekiye Hanım'ın tavuklarının yemi var, onun için geliyorlar burada. Kara tavuk da var. Gördüm, siyah büyük kuş, kargadan biraz küçük olur. Çok süper güzel bir şey. Buraya her tür kuş geliyor burada. Tavuklar buğday yediği için açıkta kafesin önüne geliyorlar. Şurada bir yerde. Ama gözükmüyor. Ağaçlar arasına saklandı şu anda. Şu tarafa geçti.
Sizlere iyi günler sayın abonelerim. Şu anda dördüncü çayı topluyorum. Dün gelemedik. Ertesi gün geldik. Oğlumla beraber topladık. 200 kilo topladık. Bugün de 50 kilo yakın topladım. Bir saattir geldim. Şöyle gösterelim. Şuralar. Şu şöyle gösterelim. Şuraya işte o kuşlardan geliyor. Demin geldi. Çay üzerine kondu. Şöyle yakınıma gördüm. Dört rengi var. Yeşil, beyaz, mavi, kırmızı. Çok süper bir kuştu yani rengarenk. Bakmaya kıyamazsın. O kadar güzeldi ki. Çay üzerinde ne yiyorsa çayı tomurcuklarını mı yiyor, kökünü mü yiyor anlamadım. Toplanıp çay yanına geldi. Kondu, gördüm. Kamerayı elime almaya yaklaşınca kaçtı. Şu anda güneşimiz de çıktı, şükürler olsun. Çok soğuktu bugün. Şöyle güneş de çekelim. Yeni güneş ışıladı. Isınmaya başladı havamız. İşte hava esiyor, soğuk, yağış dün yağdı. Bugün de öğlene kadar yağmur gösteriyordu. Şöyle çaylık yaş, dördüncü çayım gelmiş. Şöyle gösterelim. Aşağıda bezlerimiz var, onları orada bıraktık. Bugün buraları toplamam lazım akşama kadar. 3-4 gün biriktirip satacağım. Şöyle gösterelim. Kilosu 1000 lira. 100 kilo verdiğimi 1000 lira alıyorsun. 100 kilo da bugün yaparım. Yemeği gibi çıkar. Kendi çayım, dördüncü çayım gelmiş. Şöyle gösterelim. Hep böyle. Çayım böyle. Sayın abonelerim, şöyle gösterelim. Hep böyle çayım. Dördüncü çayım. Hep böyle. Gösterelim. 2 ton verdim yukarıki çaylıktan. Şu anda bundan ne vereceğim onu da Allah bilir. Ne çıkacağını bilemiyoruz. Herhalde 500 kilo da bundan veririm yani. Öyle zannediyorum. Şu anda hava esiyor. Güneş gelip gidiyor. Sonbahar 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun bu arada. Bütün öğretmenlerimizi Öğretmen Günü'nü kutluyorum. Şöyle gösterelim. Hava esiyor. Şöyle gösterelim. Şu bak yine geliyor kuşlar. Şuraya birikiyor. Çok da süper bir kuş gördüm. Videosunu çekmek için çok çabaladım ama bilmiyorum. Düştü mü videoya? Yakalandı mı? Kapana, foto kapana yakalandı mı onu bilemiyorum. Kamerayı aldım elime. Kuş şöyle bez üstünde şu şekil göstereyim. Konmuştu, yakınımdaydı, gördüm. Çok süperdi. Elimi dokundursam yani değecek gibiydi. Beni gördü, kaçtı. Son anda fark ettim. Şu anda burada yanımda dönüp ötüyor sayın abonelerim.
Çok süper bir kuş. Yani bir tane iki tane değil yani bayağı kuşlar var ama o çok güzeldi. Bir de bir kara tavuk diyorlar ama karga gibi bacakları uzun, gagası uzun siyah bir kuş gördüm. Siyah, çok süper, karga değil. Bu tavuklar kümesine yemek geliyor. Burada ahır var, kümes var. Bak yine gelmiş. Burada şöyle küçük tavuklar üzerinde gördüm onu da sabahleyin. Hava sisli olunca, bulanık olunca, yağmurlu havada geliyor. Onlar da şu anda aşağılarda olması lazım. Şöyle aşağıda avcılar var herhalde. Orada bir şey ses yapıyor. Bugün silah atıyorlardı. Hayvanlar hep yukarı çekilmiş. Bu taraf evler yanına. Aslında hayvanları da avlamak iyi değil yani. Ben ona karşıyım. Hayvanları vurmak, avlamak iyi değil. Ben acayip kızıyorum. Şu anda ben çarşıda oturuyorum. Şu mahallede az aşağıda çarşının kenarında evim vardı. Hep kuş avlamak için geliyorlardı. Gece çıkamıyordum. Polise kaç defa ihbarda bulundum. En sonunda polis yakaladı. İki tane kedimi yaralamışlardı. Şu anda ben çarşıda oturuyorum. Oradan çıktım. Neredeyse bizi vuracaklardı. O durumda yani kuşlar geliyor diyor. Bir küçük bagenim vardı. Ona kuşlar geliyor diye devamlı kurşun atıyorlardı. Hayvanları vurmak için işte iki tane kedimi yaralamışlardı. Birini bacağından birini gözünden vurmuşlardı. Bundan kaç sene önce. Söyleyelim, hatırlayalım da bakalım. Bundan 10 sene önce olan bir olay. Evi terk ettim. Dedim biz de vurulacağız. Evden çıktım. Kiracıydım daha doğrusu. Şimdi kendi evimde çarşıda oturuyorum. Az yukarıdayım. Şu anda yine oralarda silah atıyorlar. Kuş avlıyorlar. Aslında da ben öyle şeye karşıyım. Hayvanları yaralamak, vurmak, öldürmek yani çok kötü bir şey. Hayvanlara zarar veriyorlar. Ben kabul etmiyorum yani böyle şeyleri. Şu anda çok hoşuma gidiyor. Kuşlar ötüyor. Bu güzel duva yeşil, hava serin, has, sisli. Hayvanlar zaten bizlere ne zararı var ki? Bu insanoğlu hayvanlara zarar veriyor. İnsanoğlu hayvanlar gelip de avlamıyor ki kuşları ki. İnsanoğlu kuşları avlıyor. Kuşlar insanoğluna ne zararı var? Doğanın bir dengesini sağlıyor. Kuşlar çok güzel. Boşuna kuşları avlıyorlar.
3-5 kuruş verse et mi istiyor canı, geçsin kasaptan alsın, manavdan alsın, her yerde satılıyor tavuk eti. Hayvanlara niye zarar verirler? Bilmiyorum insanoğlunu açgözlülüğü. Ve şu anda güzel ateş açıldı aşağıda bir saat önce. Ben çaya da geldim ama korkuyorum. Saçma atıyorlar, insan yaralanır. İnşallah buralara avcı gelmez. Kaç defa ben öyle şeylerle karşı karşıya kaldım. Aşağı köyümde çamaşır asarken benim bagene ateş ettiler. Aynı bu saatlerde, saat 11.30-10 arasıydı. Eşimle benim üstüme saçma döküldü. Az daha yaralanıyordum. Eşim de kapıda oturuyordu. Çok güzel bahçeli bir evimiz vardı. Polise ihbarda bulundum. Kaç defa, kaç defa, en sonunda polis onları yakaladı. Kaçak avcıymış. Şimdi yine batıyorlar. Eline bir silah alan kendini avcı zannediyor. Bilmiyoruz. İnşallah buralarda olmaz. Çay toplayana kadar bugün hava kapalı. Korkuyorum da. Buralar tehlike. Bu arada saat da 12 oldu. Sizlere sayın abonelerim iyi günler. Akşam YouTube'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizlere iyi günler. Hayırlı cumalar.